Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kule yapma simulator oynuyoruz arkadaşlar. Oyunun Türkçesi. Tower Simulator İngilizcesi arkadaşlar. İngilizce oynuyorsunuz siz. Arkadaşlar ben bunu oynadım birkaç kez. Bana teleport çıkmıştı. Teleport çok güzel bir şey arkadaşlar. Şuradan kutu geliyor mu bakalım. Arkadaşlar kutu geliyorsa havadan da yakalayabiliyorsunuz. Bakın orada kutu geliyordu arkadaşlar. Kutu gelecek. Arkadaşlar oyun içerisinde hiç kutu gelmiş mi önceden? Kimse de görmediyse alırız. Gelmemiş. Arkadaşlar hemen şunları ben bir yükselteyim. Yükseltmeyince öyle kalıyorlar. 300, 500. Şunu bir de 1000 yaptık arkadaşlar yanlışlıkla. Artık bunu nasıl yükselteceğiz? 500'ümüz olsun. O. Arkadaşlar kutu ne zaman gelecek son gördüğümüz? Neyse. Arkadaşlar şöyle kutuya bakalım. Şu anda düşen var mı hiç? Düştüyse almışlar. Arkadaşlar kutu gelmesini bekliyorum. Kutuyla teleport çıkmıştı arkadaşlar bana bir tane. 4 tane teleport. 2 tane kapı pencere çıkmıştı. 2 tane de yana koyulan ağaçlardan arkadaşlar. Çok güzel malzemeler çıkmıştı. Arkadaşlar buralar dolup taşmıştı. Robux arkadaşlar, Robux almak istiyorum ama alamıyorum Robux. Arkadaşlar normalde ben de Robux alacağım. Ama alamıyorum arkadaşlar. O. Şura benim. Şaka şaka, zaten benim var. İki yerle aynı anda uğraşacak değilim. Arkadaşlar şunu yükseltelim şimdi. Hadi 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 hadi. Aa şuradan. Bir şuradan düşüyor. Kimse fark etmiyor. Alayım şöyle şunu. Anam geliyorlar. Gidiyorlar gidiyorlar. Son anda aldım arkadaşlar. İlkten şunu bir sileyim. Arkadaşlar şunu hiç sevmiyorum, tuğlaları. Arkadaşlar düş. Aa, bitki. Renkli bitki. Arkadaşlar rengarenk bitki. Alevli bitki mi bunun adı ya? Arkadaşlar alevliye benziyor. Bana o bir kere çıktı işte. Ya. Arkadaşlar kulem.
Yukarıdan hiç kutu düşmüyor. Arkadaşlar neden kutu düşmüyor ki? Mantıksız. 1300. Param yetmedi. 1390. Arkadaşlar bu arada bir olmuyor. Öyle çıkamadığınızda kenarlardan çıkın arkadaşlar. Çıkınca daha mantıklı, daha hızlı çıkıyorsunuz. Yoksa çıkamıyorsunuz. Ortadan çıkarsanız. Arkadaşlar kapı koymuş. Pencere koysun. Pencere uçuruyor. Arkadaşlar bakın kapıyı açtık. Bir şey yok. Resim sadece. Ama arkadaşlar bir bakın gerçek gibi resim. Ama böyle yaklaştığınızda yukarı doğru çıkarıyor size. Tuğlalardan böyle çıkıyorsunuz arkadaşlar. Yukarı doğru. Üf. Arkadaşlar teleport çok lazım bence. İlk saat çıkmak yerine hemen teleportla çık. Ha, şanslı kişi kim diyecektim de arkadaşlar. İki yer boşmuş. İki yer boş olmasa şanslı kişi kim olurdu? Yorumlara yazın arkadaşlar. Tabi yorumlar açık olursa. Gene mi? Üf, köşeden çık. Kutu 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 geliyor mu? Kutu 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 geliyor mu? Kutu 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 geliyor mu? Hadi kutu ya. Şöyle etrafa da bakalım, belki kutu düştüdür. Düşmüştür, biz görmemişizdir. Düşmüş arkadaşlar ama nere? Ya. Arkadaşlar kulemiz de bayağı büyüdü. Arkadaşlar bunu illa kutulardan çıkaracağınız diye bir şey yok. Şurada sandalye işaretine basınca burada Robux'lu malzemeleriniz var arkadaşlar. Bunları Robux'la alırsınız arkadaşlar. İsterseniz gidip bunları şeyden çıkarabiliyorsunuz arkadaşlar. Kutulardan. Ben çıkardım. Arkadaşlar burada da tuğlanın rengini değiştirip de tuğlayı biraz daha büyütüyorsunuz arkadaşlar. Ama biz alamıyoruz arkadaşlar. Para yok çünkü. Şöyle sarımsı bir şey olsun bizimki. Arkadaşlar herhangi bir şey yazdım. Şurada.
Ne oldu şimdi? Ben hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Çıkalım. Hadi. Hadi hiç kutu düşmez mi bir? Arkadaşlar hiç kutu düşmedi. Yok. Arkadaşlar oyundan çıktığınızda oyun kendi kendine öyle kuleniz durmuyor arkadaşlar. Ben o yüzden başlayamadım. Özür dilerim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Şöyle. Arkadaşlar 2600'lerde param. Bunu hemen ana. Bir tık yükseldi mi? Tam 1700. Buraya da 1700 yapalım. Tamam arkadaşlar 1700 1700. Arkadaşlar yorumlar kısmına yazın. 1700 artı 1700 kaç eder? Tabii açık olursa arkadaşlar. Çünkü bazenleri açık olmuyor. Yorumlar bazenleri açık oluyor. Arkadaşlar bir videomda da iki Brawl Stars karakterlerini kapıştıracağız arkadaşlar. Ve Brawl Stars'taki tüm bug'lara bakacağız arkadaşlar. Tabii ben de hileli Brawl Stars'ta bakacağım arkadaşlar. Çünkü hesabımda tüm karakterler yok arkadaşlar. Max'im var, bir Cornelius'um vardı, Bibi'm vardı. Max çıkardım arkadaşlar bir de. Max Energy. Arkadaşlar Max çok güzel. Özel gücü ama şöyle atıcı bir şey olsa mesela Colt gibi. Ha, arkadaşlar size bir duyurum var. Arkadaşlar Brawl Stars'ta bir tane şey geldi. Bir şey geldi arkadaşlar. Ben de bilmiyorum. Böyle bir şey, böyle maçlara giriyorsun, ödül kazanıyorsun. En sonunda zalim BB veriyor arkadaşlar. BB kostümü. Ben yapamadım arkadaşlar. Ben hemen öldüm. Colt'la girdim arkadaşlar. Colt'la güzel oynuyorum arkadaşlar. Özel gücü bayağı güzel çünkü arkadaşlar. Anam. Arkadaşlar döne döne bir hoş oldum. Bir kutu düşsün. Bir kutu düşse. Arkadaşlar koş koş koş. Koşun. Kuş benim haberiniz olsun. Arkadaşlar kuşlar açınca böyle tuğla çıkıyor elinize. Tuğlaların ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. Bakın arkadaşlar. Kuşa bastım, baktım tuğla çıktı.
Arkadaşlar bakalım bakalım başka ne var? Kuş var mı? Oralara gitmek. Ha, orada var. Arkadaşlar bazı kişiler beni bir kere ben bu oyuna girdiğimde beni Helon Papi sandılar. Çünkü adım Helon Papi arkadaşlar. Videomu falan yazıyorlardı. Arkadaşlar buradakileri bilenler okusun arkadaşlar. Şöyle göster. Arkadaşlar beyazı okuyamaz bilirsiniz. Çünkü beyaz şey. Ha, arkadaşlar bakın mesela. Hı. Arkadaşlar düşürdüm. Arkadaşlar kuşlar bir şey bıraktığında sinir olmuşlar. Anlamadım arkadaşlar. Burada da aynı şey var. Başka bir şey. Burada da aynı başka bir şey. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.